Merhaba arkadaşlar. 23 Haziran'da yapılacak olan TYT sınavının biyoloji kısmının çözümünü yapacağız şimdi. Şimdiden herkese başarılar. Aşağıdaki su ağaçlarında K, L, M ailelerinde anne ve babaya ait kan grubu fenotipleri verilmiştir. Buna göre aşağıdaki yargılardan hangisi doğru olamaz? Olmaz. K ailesine baktığımız zaman 1 ve 2 numaralı bireyler kan grubu bakımından kendisiyle aynı genotiptedir. 0, 0, 0, 0'dan sadece 0, 0'lar ortaya çıkar. Dolayısıyla 1 ve 2 numaralı bireyler kesinlikle 0 kan grubu ve aynıdır. Bu doğru bir ifade. L ailesinde 1 ve 2 numaralı bireyler heterozigot genotipli olabilir diyor. Evet, burada mesela diyelim ki ikisi de B0 olsun. Hem AB olabilir hem B0 olabilir, A0 olabilir. Dolayısıyla heterozigot genotipli olabilir. M ailesi 1 ve 2 numaralı bireyler farklı fenotipte olabilir. Burada diyelim ki A0, A0 olursa biri A, biri 0 olabilir. L ailesinde 1 ve 2 numaralı bireylerin anne veya babalarıyla aynı genotipte olma ihtimalleri yoktur. Şimdi burada diyelim ki B0, A0 olursa hem A hem de B diye bir çocuk olabilir. Dolayısıyla bu doğru bir ifade değil arkadaşlar. M ailesinde 1 ve 2 numaralı bireyler homozigot genotipli olabilir. M ailesinde evet diyelim ki AA da olabilir, 0 0 da olabilir. Diğer soruya bakıyoruz. Aydınlık ortamda bulunan prokaryot bir canlının bulunduğu ortamdaki oksijen ve karbondioksitin belirli bir zaman sürecinde miktarındaki değişim aşağıdaki grafikte gösterilmiştir. Karbondioksit azalmış, oksijen miktarı değişmemiş. Buna göre grafiği inceleyen bir öğrencinin bu canlı ile ilgili yaptığı yorumlardan hangileri kesinlikle, kesin olarak doğrudur diyor. Hemen bakalım. Ototrof beslenme tipine sahip mi? Karbondioksit kullanıyorsa prokaryot bir canlı, değil mi? Bu kesinlikle ototrof beslenme, ortamdaki karbondioksit miktarı azalıyor çünkü. Karbondioksit alıyor. Besin üretiminde kemosentez yapıyor diyor. Hayır, belki H2S kullanan fotosentetik bir bakteri. Çünkü aydınlık bir ortam bu. Bunu bilemeyiz. Karbon döngüsünde etkinlik gösteriyor mu? Evet. Burada ototroflar karbon döngüsünde etkinlik gösterir. Kloroplast diyor. Kloroplast prokaryotlarda olmadığı için doğru kabul etmeyeceğiz. Dolayısıyla kesin olarak doğru dediği için biz bunu Bursa diyeceğiz. Evet, bir hücrenin prokaryot yapılı olduğuna özelliklerden hangilerine bakılarak karar verilebilir? Bu sorunun yöneltildiği bir öğrenci aşağıdakilerden hangisini işaretlerse soruyu doğru cevaplamış olur diyor. DNA'sının sitoplazmada serbest olarak bulunması, bu sadece prokaryotlara ait bir şey. Sitoplazmada bazı metabolik enzimleri bulundurma bütün canlılarda bu olur. Prokaryot olmak zorunda değil. Sitoplazmada çözülmüş halde organik ve inorganik madde bulunma, bu da zaten bütün canlılarda ortak. Dolayısıyla cevabımız yalnız 1 olacak.
Aynı canlıya ait H1, H2 hücrelerinin oluşumunu gösteren bu şekillere göre aşağıdaki yargılardan hangisinin doğruluğu kesin değildir diyor. Burada mitoz bölünme oluyor. N kromozomlu mayoz olduğu için yine bu N, bu 2N. H1 hücresinin oluşumu sırasında crossover olayı gerçekleşmez. Bu doğru bir ifade. Çünkü mitozda crossover yok. H1, H2 hücrelerini oluşturan ana hücreler aynı sayıda kromozoma sahip. Aynı sayı doğru. H2 hücresi homolog kromozom çiftlerini bir arada bulundurmaz diyor. Bu N kromozomlu olduğu için doğru. H2 hücresi oluşurken iki kez DNA işlenmesi. Mayoz bölünmede sadece mayoz 1'in başında DNA işlenmesi var. Bir kere interfaz oluyor. Dolayısıyla bu doğru değil. H2 hücresinin kromozom sayısı H hücresinin yarısı kadardır. Bu N, bu da 2N. Bu da doğru bir ifade. Dolayısıyla cevabımız Denizli olacak arkadaşlar. Evet, 19. soruya bakıyoruz. Yeni keşfedilen bir hayvanın aşağıdaki özelliklerden hangisine sahip olması bulunduğu sınıfın kesin olarak belirlenmesi için yeterli kanıt sağlar. Şimdi sabit vücut ısısına sahip olma bu kuşlarda da olabilir, memelilerde de sınıfı kesin değil. Yumurtlayarak çoğalma bu balık, kurbağa, sürüngen olabilir. Süt bezleri sadece kimde vardı? Memelilerde. Dolayısıyla sadece buna bakarak onun sınıfını belirleyebiliriz. Kapalı dolaşım bütün omurgalılarda var. Böbrek bütün omurgalılarda var. Son soruya bakıyoruz. Aşağıda bir dizi enzimatik reaksiyon şematik olarak verilmiştir. Bu şema ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. A maddesi enzim A'nın ürünü, enzim B'nin substratıdır. Evet, enzim A'nın maddesi enzim B'nin de substratı, buna etki ediyor. Bu doğru bir ifade. Enzim C'nin etkinliği enzim B'nin etkinliğinden etkilenir diyor. Enzim C'nin C, B'yi C'ye dönüştürüyor. B de A'yı B'ye dönüştürüyor. Dolayısıyla bunlar birbirine bağlantılı takımlar halinde çalışıyor, etkilenir. Enzim E ve enzim B'nin substratları farklı olmasına rağmen ürünleri ortaktır. Enzim E ve enzim B, biri A, biri E'ye etkiliyor ama B oluşuyor. Doğru. Enzim D etkinlik göstermezse son ürün üretilmez diyor. Enzim D olmazsa evet, D oluşmaz ve dolayısıyla son üründe oluşmaz. Enzim A ile başlayan metabolik yolda enzim E etkinlik göstermezse B maddesi üretilemez diyor. Enzim A ile başlayan metabolik yolda enzim E. Enzim E de B oluşturuyor. Enzim A da A oluşturuyor. Enzim B değil mi? Dolayısıyla E olmasa bile B, B'yi oluşturacağı için böyle bir şeyi söylemek doğru olmaz. Dolayısıyla bu cevabımız Edirne olacak. Evet, sınavda herkese başarılar şimdiden arkadaşlar. Hoşçakalın.